Yedi Hilal, 4 Kasım 2012'de şanlı bir tarihe tanıklık etmiş bulunan Üsküdar Yeni Valide Camii'nin avlusunda birlikte Bismillah ve Gençlik Yedi Hilal'de diyerek açılışını yaptı. Uzun, meşakkatli ve kararlı adımlarla ilerleyen Yedi Hilal, gençliğin ufkunu açacak, yön verecek kanaat önderleri seminerleriyle sağlam bir zeminde gidişatını sürdürdü. Devamiyetini cami ekseninden kopmayarak sürdüren Yedi Hilal, Nurettin Yıldız Hoca ile başlattığı ve pek çok hocayla yaygınlaştıracağı Hoca Camide, Gençler Camide programını düzenledi. Hocam izindeyiz diyerek Emin Saraç Hoca ile üniversite gençliğini buluşturdu. Öte yandan ümmet coğrafyasının içinde bulunmuş olduğu hassas duruma yine aynı titizlikle eğilen Yedi Hilal, gerek pratik gerekse teorik olarak bu hususta gençlik içinde bir bilinç oluşturmaya çalıştı. Seyretmeyi değil, inşa etmeyi esas alan bir düşünceden yola çıkarak yapmış olduğu tematik kamplarla gençliğin içindeki cevheri aktif olarak dışarı çıkarmayı hedefledi. Zihni temizliği güvenilir referanslarla temellendirmeyi amaçlayan bu gençlik hareketi Mehmet Akif, Necip Fazıl, Sezai Karakoç, Malcolm X, Hasan el-Benna ve Aliya gibi pek çok düşünürü ve hareket adamını okuma grupları oluşturarak genç nesillerle buluşturdu. Tüm Türkiye çapında oldukça ilgiyle karşılanan hadis halkalarını kurdu. Dünya Müslümanlarını Türkiye'deki gençlerle buluşturan Yedi Hilal, Dünya Gençlik Teşkilatlarıyla sağlam bir kardeşlik ağı oluşturmaya devam ediyor. Yedi Hilal, ilk yılında genel merkez yapılanmasına önem verdiği gibi, yoğun ve etkin faaliyetlerle yorulmadan, yılmadan, coğrafyası vicdanı kadar geniş, köklerine bağlı, mirasını reddetmeyen, kendi kültürünü üreten, konjonktürel değil, kalıcı olan, taptaze, dipdiri bir gençlikle omuz omuza, sağlam adımlarla ve aynı heyecanla yürümeye devam ediyor. Sen de bu gençlikle yürümeye, bu kutlu gençlik kervanına katılmaya var mısın? Ben de varım.